Auzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. nokta. İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteallim eder. Hem gayet acizdir, halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir, halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tembel ve iktidarsızdır, halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, insiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor. Hem aklına yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. İşte bu vaziyette bir ruh fecir zamanında bir kadir yüzül celalin, bir rahim yüzül cemalin dergahına niyaz ile namaz ile müracaat edip arzu hal etmek, tevfik ve medet istemek ne kadar azem ve peşindeki gündüz aleminde başına girecek beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktaya istinat olduğu ve rahiden anlaşılır ve zor zamanındaki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin avam, avanı tekemmülü ve meşagilin tazikinden muvakkat bir istirahat zamanı ve pani dünyanın bekalsız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersimlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve inamat ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Ruh beşer o tazikten kurtulup, o gafletten sarılıp, o manasız ve vakası şeylerden çıkıp, kayyumu baki olan min'imi hakikinin dergahına gidip el bağlayarak, yekün nimetlerine şükür ve hamd edip, ve isyan etmek ve celal ve azametine karşı rükû ile aczini izhar etmek ve kemali bir zevaline ve cemali bir misaline karşı secde edip hayret ve muhabbet ve mahviyetini ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değil. Asır vaktindeki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini ve ihtiyarlık haleti mahzunanesini ve ahir zaman mevsimi elimanesini andırır ve hatırlatır. Hem yevmi işlerin neticelenmesi zamanı hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi niam ve ilahinin bir yakın azim teşkil ettiği zamanı hem o koca güneşin ufule meyletmesi işaretiyle insan bir misafir memur ve her şey geçici bir karar olduğunu ilan etmek zamanıdır. Şimdi ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ihsana karşı prestij eden ve firaktan müteallim olan ruhu insan kalkıp abdest alıp şu asr vaktinde ikindi namazını kılmak için kadimi baki ve kayyumu sermediğinin dergah semadaniyesine arz-ı münacat ederek zevâsız ve nihayetsiz rahmetin iltifatına iltica edip, hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek, izzet-i rububiyetine karşı, zelil ana gidip, sermediyeti i karşı, mahfiyetkârına secde ederek, hakiki bir teselli kalp, bir rahat ruh bulup, huzur-u kibriyasında kemerbeste-i olmak demek olan asr namazını kılmak, ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borç fıtra ed eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Mağrib vaktindeki o zaman hem kışın başlamasından yaz ve güzel aleminin nazenin ve güzel mahlukatının veday hazinanesi içinde grup etmesinin zamanını andırır. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak, bir firak elimane içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. Hem dünyanın zelzele sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka ve göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır hatırlatır ve zevalde grup eden Mahmutlara perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir zamandır. İşte akşam namazı için böyle bir vakitte fıtraten bir cemali bakiye aynaya müştak olan ruhu beşer, şu azim işleri yapan ve bir cesim alemleri çeviren, tebdil eden, Kadim ile mezel ve baki ile ezelin arş azametine yüzünü çevirip, bu fanilerin üstünde Allahu ekber deyip onlardan ellerini çekip, hizmeti Mevla için el bağlayıp, daimi bakinin huzurunda kıyam edip, Elhamdülillah demekle kusursuz kemaline, Mücessiz cemaline, nihayetsiz rahmetine karşı hamd-ü senâ edip, iyyake nabudu, iyyake nestaîn demekle mühisiz rububiyetine, şiriksiz ulûhiyetine ve zersiz saltanatına karşı arz-ı ubudiyet ve itaat etmek, hem nihayetsiz kibriyatına, hatsız kudretine ve azsiz izzetine karşı rükuya gidip bütün kainatla beraber zaf ve aczini, fakr ve zilletini israr etmekle, subhânallâhi'l-azîm deyip Rabb-i Azîm'i tenzih edip, hem zevâsiz cemal izatına, tegayyürsüz sıfat-ı ulûsiyetine tebeddülsüz kemal-i sermediyetine karşı secde edip, hayret ve mahviyet içinde terk-i masiva ile muhabbet ve ilan edip, hem bütün fanilere bedel bir cemili baki, bir rahim-i sermedi bulup, Sübhane Rabbi ala demekle zevaldın nese, kusurdan müberrer Rabbi alasını takdis etmek. Sonra teşehhüd edip oturup, bütün mahlukatın tahiyyat mübareklerini ve salavat tayibelerini kendi hesabına o cemili ile miyezel ve cilil ile hediye edip, ve Resul-i selam etmekle biatını tecdid ve evamirine itaatini izhar edip ve imanını tecdid ile temir etmek için şu kasr-ı kainatın intizam hakimanesini müşahede edip, saniye-i celalin vahdaniyetine şehadet etmek, hem saltanat-ı rububiyetin dellalı ve mübelliği marziyatı ve kitab-ı kainatın tercüman ayeti olan Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine şehadet etmek demek olan mağrib namazını kılmak, ne kadar latif, nazif bir vazife, ne kadar aziz, lezzetli bir hizmet, ne kadar hoş ve güzel bir ubudiyet, ne kadar ciddi bir hakikat ve bu fani misafirhanede bakiyane bir sohbet ve daimane bir saadet olduğunu anlamayan adam nasıl adam olabilir? İnşa vaktindeki o vakit gündüzün ufukta kalan bakiye asarı dahi kaybolup gece alemi kaynatı kaplar. Mukallibül leyle ve nehar olan Kadir-i o beyaz sayfayı bu siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat Rabbaniyesiyle yazın müzeyen yeşil sayfasını kışın barit beyaz sayfasına çevirmesindeki Sakhir-i Şemsi vel Kamer olan Hakim ve Kemal'in icraat-ı hatırlatır. Hem mürür zamanla ehli kuburun baki asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki halıkın mert ve hayatın şunat-ı ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekeratıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli alemi hayretin inkişafında halık arz ve samavatın tasarrufat-ı ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlatır bir zamandır hem şu kainatın malik ve mutasarrıfı hakikisi, mahbub, mabut ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki, gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfaları gibi suretle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kaderi mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zümmatına dalmakla hem nihayetsiz hadisat içinde çalkınmakta olan ruh beşer, yatsı namazını kılmak için şu zamandaki işada İbrahim vari la uhibbul afilin deyip mabudu lem yezel mahbubu la yezel namaz ile iltica edip ve şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki istirmediyle münacat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye birkaç dakikacık bir emri baki içinde dünyasına nur serpecek istikbalini ışıklandıracak mevcudatın ve ahabının firak ve zevalinden neşet eden yaralarından hamer hem sürecek olan Rahman Rahim'in iltifatı rahmetini ve nuru hidayetini görüp istemek. Hem vakatını onu unutan ve gizlenen dünyayı o dahi unutup dertlerini kalbin ağlamasıyla dergah rahmete döküp hem ne olur ne olmaz ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i yapıp bir emniyet defteri amelini hüsnü ile bağlamak için salata kıyametmek. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabud, bir, bir mabud ve mahbub-u bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in ve bütün titrediğim huzurların şerrinden kurtulmak için bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkmak, hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakız, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel, bir kamil mutlak ve gani mutlak ve Rahim-i Kerim olan Rabbul Alemin Rab Alemin'i medhü sena etmek, hem iyâken Abduh hitabına terakki etmek, yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliği ile beraber ezel ve ebed sultanı olan Malik-i intisabıyla şu kainata nazar bir misafir ve ehmiyetli bir vazifedar makamına girip İyâken âbidu ve iyâken estâin demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaati kübrası ve cemiyeti uzmasındaki ibadet ve iştahanatı ona takdim etmek hem ihdine sıratını müstakim demekle iştikbal karanlığı içinde saadeti ebediye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek hem şimdi yatmış nebatat ve hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, dışarı bir yıldızlar birer nefer müslümlü emrine musakhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allah-u Ekber deyip hem bütün mahlukatın secde-i düşünüp, yani şu gecede yapmış mahlukat gibi her senede her asırdaki enva mevcudat, hatta arz, hatta dünya birer muntazam ordu, belki birer mutinefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden emri kün fekünle kün edildiği zaman, yani alemi gayba gönderildiği, gönderildiği vakit, Nihayet intizam ile zevalde grup secdesinde, seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri hem emri kün fevkinden gelen bir sayha ihya ile ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen anayan kısmen bir haşr olup devam edip kemerbeste hizmet-i mevla oldukları gibi şu insancık onlara iktidaren o rahman üzül kemalin, o rahim üzül cemalin bargah huzurunda hayret alut bir muhabbet, beka bir mahfiyet, izzet alut bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek yani bir nevi mirada çıkmak demek olan ihsan namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaret ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı ilahinin ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlarda, o zamanlarda tahsisi نهاية متر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل وسلم على من أرسلته معلما لعبادك ليعلمهم كيفية معرفتك والعبودية لك ومعارفا لكنوز أسمائك وترجمانا لآيات كتابك كائناتك ومرأة بعبوديته لجمال ربيتك وعلى آله وصحبه أجمعين وارحمنا وارحم المؤمنين والمؤمنات آمين برحمتك يا أرحم الراحمين 10. söz Haşir Bahsi İhtar Şurisallerde Teşbih ve Temsilleri Hikayeler Suretinde yazdığımın sebebi hem teshil hem hakayık İslamiye ne kadar makul, mütenasip, muhkem ve mütenasip, müte, mütesanit olduğunu göstermektir. Hikayelerin manaları sonlarındaki hakikatlerdir. Kine Ki ayat kabilinden yalnız onlara delalet ederler. Demek hali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhillerde ba'de İnne zâlike le mehvil ve hu alâ külü kadir. Birader haşir ve ahireti basit ve avam nisaline ve vazif bir tarzda beyanını istersen öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete şu dünyaya işaretli gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan, kaplarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor hevesine tabaiyet edip her nevi zulmü sefaati irtikab ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi ki ne yapıyorsun ceza çekeceksin. Beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Bu ahali, bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var, memurları bulunur. Çabuk git dehalet et dedi. Fakat o sersem inat edildi dedi. Yok miri malı değil, belki vakıf malıdır, sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmesem inanmayacağım dedi. Hem feylesof hana çok saf satiyatı söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi. Padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihai derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer haşiye seneye işaretir. Evet bahar mahzeni erzak bir vagondur, kayıptan gelir. Her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetler musallamalarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turlap ve sikeler, damgalar ve her köşesinde salaman bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun, bu İslam yazılarını okuyamıyorsun, hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dediğim, haydi padişah var fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur, ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi. Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibey sultaniyenin meşeridir. Hem muvakkat temelsiz misafirhanelerdir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider, kaybolur, daima dolar boşanır. Bir zaman sonra şu memleket teddil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temerrüt edip inanmam hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine Emin arkadaşı dedi, Madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel hadd hesaba gelmeyen, madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel hadd hesabı olmayan delail içinde 12 suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var, bir dar mükafat ve ihsan ve bir dar mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek. Birinci suret hiç mümkün müdür ki bir saltanat bahusuz böyle muhteşem bir saltanat hüsnü hizmet eden mutilere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın. Burada yok kimdedir demek başka yerde bir mahkeme-i kübra vardır. İkinci suret bu gidişata, icraata bak nasıl en fakir en zayıftan tut. Ta herkese mükemmel, mükellef, erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet kıymetler ve şahane tamlar, kaplar, muraslan nişanlar, müzeyen elbiseler, muhteşem ziyafetler vardır. Bak gibi sersemlerden başka herkes vazifesine gayet dikkat eder. Kimse zerrece hadinden tecavüz etmez. En büyük şahıs, en büyük bir itaatle mütevazihane yani bir haf ve heybet altında hizmet eder. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük bir izzeti, pek celalli bir haysiyeti namusu vardır. Halbuki kerem ise inam etmek ister. Merhamet ise ihsansız olamaz. İzzet ise gayret ister. Haysiyet ve namus ise edepsizlerin tedibini ister. Halbuki şu memlekette o merhamet, o namusa layık binden biri yapılmıyor zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan geçip gidiyorlar. Demek bir mahkemeyi kübraya bırakılıyor. Demek bir mahkemeyi kübraya bırakılıyor. Üçüncü suret, bak ne kadar ali bir hikmet, bir insanla işler dönüyor. Hem ne kadar hakiki bir adalet, bir mizanla muameleler görülüyor. Halbuki hikmet hükmet ise saltanatın cenah himayesine iltica eden mültecilerin taltifini ister. Adalet ise raiyetin hukukunun muhafazasını ister. Ta hükümetin haysiyeti, saltanatın haşmeti muhafaza edesin. Halbuki şu yerlerde o hikmete, o adalete layık binden biri icra edilmiyor. Senin gibi sersemler çoğu ceza görmeden buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkemeye kübreye bırakılıyor. Dördüncü suret, bak hadd-i hesaba gelmeyen şu sergilerden olan misilsiz mücevherat, şu sofralarda olan emsalsiz matumat gösteriyorlar ki, bu yerlerin padişahının hassiz bir sahabeti, hesapsız dolu hazineleri vardır. Halbuki böyle bir sahabet ve tükenmez hazineler, daimi ve istenilen her şey içinde bulunur bir daha ziyafet ister. Hem ister ki o ziyafetten telezzüz edenler orada devam etsinler. Ta zeval ve firak ile elem çekmesinler. Çünkü zevali elem lezzet olduğu gibi zevali lezzet dahi elemdir. Bu sergilere bak ve şu ilanlara dikkat et. Ve bu dellallara kulak ver ki mucizlima bir padişahın antika sanatlarını teşkil ve teşhir ediyorlar. Kemalatını gösteriyorlar. Misilsiz cemali manevisini beyan ediyorlar. Hüsnü mahfisinin letaifinden bahsediyorlar. Demek onun pek mühim hayret verici kemalat ve cemali manevisi vardır. Gizli, kusursuz, kemal ise takdir edici, istihsan edici, maşallah deyip müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Mahfi, nazirsiz cemal ise görünmek ve görmek ister. Yani kendi cemalini iki vecihle görmek. Biri muhtelif aynalarda bizzat müşahede etmek, diğeri müştah seyirci ve müteahhir istihsan edicilerin müşahedesiyle müşahede etmek ister. Hem görmek hem görünmek hem daimi müşahede hem ebedi işat ister. Hem bu daimi cemal, müştah seyirci ve istihsan edicilerin devam vücutlarını ister. Çünkü daimi bir cemal, zail müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla muhabbeti adavete döner. Hayret ve hürmeti tahkire meyleder. Çünkü insan bilmediği ve yetişmediği şeye düşmandır. Halbuki şu misafirhanelerden herkes çabuk gidip kayboluyor. O kemal ve o cemalin bir ışığını belki zayıf bir gölgesini bir anda bakıp doymadan gidiyor. Demek bir seyrangah daimiye gidiliyor.